<laughs> Serseri yine birinci olmuş.
Aman hiç sevmiyorum o diziyi.
Buyurun efendim.
Yaptıklarını gözlerinle gördüm Mustafa Bey. Tam bir şehir eşkıyası. Başka tarifi yok bunun. Korsan ya korsan işte.
Haklısın. Bu şekilde davranmamalıydı.
Hı hı. Bari bu sefer pasif kalma Mustafa Bey.
Ne yapmamı istiyorsun Ayten Hanım?
Ay delireceğim. Adam evimizi basıyor, etrafı yakıp yıkıyor. Sen hala ne yapayım hanım diyorsun. Ben bu kadar pasif adam görmedim. Ne biçim adamsın sen?
Tamam, gerekeni yaparım, merak etme Ayten.
Hangi konuda gerekeni yapacaksın baba?
Gereken neyse onu yapacak kızım.
Hangi konuda anne?
Ömer'in baskını konusunda.
O konuda hiçbir şey yapılmayacak. Gerekeni ben yapacağım.
Nedenmiş ha, nedenmiş? Söyle bakalım.
Ne demek neden ya?
Ya sakin olun.
Çünkü ben öyle istiyorum.
Hayır efendim. Evimi basan bir adamı cezasız bırakmak hiç benim tarzım değil.
Yeter!
Öyleyse tarzını değiştir anne. Yıllardır aynı tarz aynı tarz. Sıkıldık sıkıldık.
Terbiyesiz. Bütün bunlar senin gidip gidip aptal adamlara aşık olmandan kaynaklanıyor.
Sen ona aptal diyemezsin.
Yeter! Yeter be! İkiniz de susun. Evin reisi olarak ne gerekiyorsa ben onu yaparım.
Evin reisiymiş. Sen onu gel de benim külahıma anlat.
Bir şey mi dedin Ayten? Duyamadım.
Yo, ben bir şey demedim yeminle, vallahi demedim. Dedim mi kız?
Çarpılacaksın çarpılacaksın.
Demedim yo.
Baba, sakın annemin istediği şeyi yapma.
Yok kızım, yapmayacağım, merak etme.
Ben bugün konuşacağım Ömer'le.
Kızım, aslında seninle baba kız şöyle enine boyuna konuşmamız lazım.
Hı hı, olur.
Çünkü işler kontrolden çıktı. Ve bu beni son derece rahatsız ediyor. Bir yandan da annenin vıdı vıdısı öldürecek beni. Sen benim bir tanecik kızımsın. Ama sana yapılanlara artık dayanamıyorum. Bir süre kendi başına halledeceğini düşündüm ama...
Hallediyorum baba.
Biliyorum, halledersin. Halledeceksin. Ama gereksiz yere yıpranacak ve üzüleceksin. Ve ben artık buna müsaade etmek istemiyorum.
Lütfen baba. Bir zorluk da sen çıkarma. Ben her şeyle baş edecek güçteyim, merak etme. Biliyorum o gece olanlar çok tatsız şeylerdi. Ama yaşandı, yapacak bir şey yok. Bunu düzeltecek kişi de benim.
Dikkatli ol Sibel.
Olurum babacığım, merak etme.
Hiçbir şey anlamadım Sibel Hanım. Ben kendisine söyledim ama beni dinlemedi. Masayı dağıttı, ortalığı dağıttı.
Tamam, sen dur ben hallederim.
Nerede bu telefon numarası?
Ömer, bunlar benim iş evrakım, ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyorum? O Haluk telefonunu arıyorum tabii ki.
Benden niye istemedin?
Uf, Sibel ben ne yaptığımı biliyor muyum?
Seni tanıyamıyorum Ömer. Evimizi gelip darmadağın ettin. Ofisimi karıştırıyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Tamam peki, özür dilerim. Sibel kafam çok karışık, ne yapayım?
O zaman bana güzellikle şu lavuğun numarasını ver.
Niye istiyorsun?
Ne niye Sibel? Aileme yaptıklarının hesabını sormak için tabii ki.
Onun yaptığına emin misin?
Ya Sibel!
Bak madem ki bu kadar eminsin o zaman polisi arayalım.
Sibel, sen geçmiş karşıma bir de o lavuğu mu koruyorsun şimdi ya?
Hayır, sadece yanlış yapmanı istemiyorum.
Sibel, şu numarayı veriyor musun, vermiyor musun?
Ömer lütfen, Ömer lütfen. Ömer, ne yapıyorsun sen?
Sibel, Sibel!
Ne yapıyorsun? Verir misin? Verir misin Ömer?
Buyurun. Teşekkür ederim.
Senin ondan ne farkın kaldı şimdi?
Nefismiş.
Hani rejim yapıyordun?
Ay şu kadarcık şeyden ne olacak Sibel? Ben rejimde olmadığım zaman bunun iki katını yiyorum ya.
<laughs> Hadi canım, fizik kurallarına aykırı bir kere o.
Olabilir. Sen niye yemiyorsun?
Canım istemiyor.
Kuzum sende bugün bir şey var.
Yok bir şey.
Emin misin?
Sabah Ömer geldi ofise.
Ee?
Her tarafı dağıttı.
Ay yeter artık ya. Sen ne biçim kızsın? Akıllan.
Haluk Atakan'ın numarasını zorla aldı gitti.
Olamaz. Öldürecek çocuğu.
Öldürmez herhalde.
Açılıyor.
Alo? Haluk? Ne haber canım? Bil bakalım ben kimim? Bengisu Kılınç. Evet, Tekstil İmparatoru Hidayet Kılınç'ın kızı.
Ne haber Bengisu? Beni aramana çok şaşırdım. Kaç yıl oldu? En az 5 değil mi? Evet. Bana küs olduğunu sanıyordum. Affettin demek. Ya. Tabii ne zaman istersen. Bugün? Bugün biraz işlerim vardı ama... Tamam. Peki bugün ne yapalım? Erteleriz işlerimizi. 2 saat sonra. Görüşürüz. Öptüm.
Aferin lan kız sana.
Becerebildin mi?
Becermek ne kelime. Sen bunu kopardın ya bu randevuyu. Daha ne olsun? Bundan sonrasını ben kendim hallederim. Hadi bay bay.
2 saatin var Haluk. Önce Sibel'e uğramalıyım. O çok önemli. Sibel'le mutlaka evlenmeliyim. Bengisu'nun araması çok iyi oldu. En azından birkaç ay rahat ederiz. İnşallah biraz kilo vermiştir. Keşke sorsaydım. Çüş, sen de iyice şımardın Haluk.